Ekstre'nin yeni bölümünden herkese merhaba. Bugün sizlerle Patricia Engel'ın iki bin yirmi bir yılında yayınlanan Sınırsız Ülke isimli romanından bahsedeceğiz. Roman The New American Voices ödülü almış. Yayınlandığı dönemde New York Times'ın ve Washington Post'un en çok satanlar listesine girmiş. Aynı zamanda iki bin yirmi bir yılında Goodreads kitabı yılın en iyi on romanı arasında göstermiş. Roman Türkçe'ye Elif Nisan Akbaş'ın çevirisiyle Holden Yayınları tarafından iki bin yirmi dört yılında kazandırılmış. Başlamadan evvel çevirisinin çok iyi olduğunu da belirtmek isterim. Ben de bu videoda bu kitaptan bahsedeceğim. Video kabaca üç bölüme ayrılıyor. Videonun ilk kısmında biraz yazardan bahsedeceğiz. İkinci kısmında kitaptan bahsedeceğiz. Üçüncü kısmında da Kolombiya'dan bahsedeceğiz. Ama bu kitaptaki hikayeye geçmeden evvel ben de kendi bir hikayemi anlatmak istiyorum. Şimdi iki bin on üç yılının sonbaharında Marmara Üniversitesi Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler bölümüne başladığımda ilk derslerimizden bir tanesi de belki de ilk dersi, şimdi tam hatırlamıyorum ama Yüksel Taşkın girmişti. Yüksel Hoca daha dersin ilk dakikalarında şöyle bir kehanette bulunmuştu. Bu sınıftaki öğrencilerin büyük bir kısmı hayatını yurt dışında sürdürecek, belki de hayatını orada tamamlayacak demişti. Şu anda güncel durumda bildiğim kadarıyla birkaç arkadaşımız yurt dışında ama sınıfın büyük bir bölümü Yüksel Hoca da dahil olmak üzere Türkiye'de, hatta İstanbul'da ikamet ediyor. Yani oldukça sıkışmış bir vaziyetteyiz belli bir mekanda. Yüksel Hoca bunu o dönemler hala da emek piyasasında ulus aşırılaşma, işte küreselleşme eğilimleri hala da var olduğu için mi söylemişti? Yoksa işte Türkiye'nin mevcut durumunda siyaset okuyan öğrenciler olarak geleceğimizde yurt dışına gitmek mecburiyetinde kalacağız gibi bir yerden mi söylemişti? Tam olarak bilmiyorum çünkü bağlamı tam hatırlayamıyorum. Yani iki taraftan da söylemiş, hatta belki üçüncü bir başka niyetle de söylemiş olabilir. Ama ve lakin şunu söylemek gerekiyor. O gün hocanın söylemiş olduğu şey göçmenliğin hepimiz için mümkün olabilecek bir kader olduğuydu. Bu kitap da böyle bir göç hikayesini anlatıyor. Bir ailenin başka bir yerde kendine yeni bir hayat kurma, sonra parçalanma sonrasında tekrardan bir araya gelme çabasını anlatıyor. Dolayısıyla bizi göçmenlik üzerine ve göç üzerine tekrar tekrar düşünmeye iten bir metin.